Merhaba arkadaşlar. Şimdi sorumuzda bize diyor ki fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunu tanımlamış. F3 eşittir 1 bölü 8 ise o zaman biz ne yapıyoruz? Normalde fonksiyonumuza x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. O zaman nedir arkadaşlar? A üzeri 3 eşittir 1 bölü 8'dir. Şimdi a'nın kübü 1 bölü 8 ise buradan a sayısı kaç gelecektir? 1 bölü 2 gelecektir. O zaman bizim fonksiyonumuz ne oldu? 1 bölü 2 üzeri x oldu. Şimdi bize ne soruyor? X yerine eksi 2 ver diyor. O zaman f eksi 2 nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 üzeri eksi 2'dir. Eksi 2. kuvvette bunun ne yapacaktır? Takla attıracaktır. Yani 4 olacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Şimdiki sorumuzda bize 3 tane ifade vermiş. Bu ifadelerden hangileri üstel bir fonksiyon belirtir demiş. Şimdi üstel bir fonksiyon olması için bir kere ne olması lazım? Reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı olacak. Ve bizim fx eşittir a üzeri x derken a sayımız ne olmalıdır arkadaşlar? Pozitif reel sayı olmalıdır. Bu şartını yerine getiren fonksiyonlar bizim için üstel fonksiyondur. Şimdi teker teker şıklardan bakalım. Mesela 5 üzeri eksi x demek ne demektir aslında? Hani 1 bölü 5 üzeri x diye yorumlanırsa birincisi bir üstel fonksiyondur. Şimdi bakın burada ne demişim? A'nın, yani aslında biz bu a'ya ne diyoruz? Taban diyoruz. Tabanın ne olması gerekir? Pozitif reel sayı olması gerekir. Burada ne vermiş? Eksi 1 bölü 2 vermiş. O zaman bu arkadaş bir üstel fonksiyon değildir. Kök 2, 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri x diye düşünülebilir. O zaman orası ne yapacaktır? 2 üzeri x bölü 2'dir. Bunda bir sakınca yok. Bu arkadaş da bir üstel fonksiyondur. Yeter ki şartımız ne olsun? Taban ne olsun? Pozitif reel sayısı olsun. O zaman 1, 3 cevabı, yani doğru cevabımız ne gelecektir? Denizli gelecektir arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı fx eşittir 1 bölü n üzeri x diye bir üstel fonksiyon tanımlamış ve üstel fonksiyonun grafiğini koordinat düzleminde göstermiş. Buna göre n kaçtır demiş. Sonuçta mesela x'e 0 verdiğinizde 1 noktası, yani 0'a 1 noktası nerededir arkadaşlar? Fonksiyon üzerindedir. Yani siz fonksiyona 0 yazdığınızda sonucunuzun ne çıkması gerekir? 1 çıkması gerekir. Siz bakın 3'e 64 noktası fonksiyon üzerinde ise siz fonksiyonunuza 3 yazdığınızda sonucun ne çıkması gerekir? 64 çıkması gerekir. Bizim fonksiyonumuz neydi? Fx eşittir 1 bölü n üzeri x'ti. O zaman x yerine 0 verdiğinizde tamam, birincisi ifade olmuş oluyor. Yani bu okey. Şimdi biz fonksiyonu burada x yerine kaç yazalım? 3 yazalım. 3 yazdığımızda ne yaptı? 1 bölü n'in kübü 64 yaptı. Peki 1 bölü n neyin kübü 64'tür? 4'ün. O zaman 1 bölü n 4 ise n nedir arkadaşlar? 1 bölü 4'tür diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana'dır.
Şimdiki sorumuzda bize fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. F bileşke g2 nedir diye sormuş. Şimdi burada g2'nin karşılığını bulup yazıp daha sonra da ne yapmamız gerekir? F'te karşılığını bulmamız gerekir. Şimdi g2 dediğiniz şey, biz burada ne yapıyoruz? X yerine 2 yazıyoruz. 2 yazdığımız zaman ne yaptı? 3 çarpı 2 eksi 2 yaptı. O zaman g2 kaçtır? 4'tür. O zaman g2'nin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki g2 yerine 4 yazıyoruz. Yani bize ne soruyor aslında? F4 soruyor. Biz de burada x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 4 yazıyoruz. O zaman 2 üzeri 4 eksi 1'den cevabımız ne gelecektir? 2 üzeri 3 yani ne geldi? 8 geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Şimdi bize bir üstel fonksiyon vermiş ve bu üstel fonksiyonla ilgili bize artan olduğunu söylemiş. Şimdi öncelikli olarak şundan bahsedelim. Fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonu eğer a 1'den büyükse artandır. Eğer a 0 ile 1 arasında ise bu fonksiyon azalandır. Ve üstel fonksiyon olmasının iki durumu var. Artansa o zaman bizim tabanımız, yani şuradaki a diye bahsettiğimiz ifade ne olması lazım? 1'den büyük olacak. O zaman fonksiyondaki taban nedir? 5 bölü n eksi 2. O zaman fonksiyondaki 5 bölü n eksi 2 ifadesi ne yaptı? 1'den büyük oldu. Şimdi bu şartın yerine gelmesini istiyoruz. O zaman ne yapalım? Mesela payları eşitleyelim. O zaman 5 bölü n eksi 2 büyüktür 5 bölü 5'tir diyebiliriz. Şimdi kesirlerde sıralama yaparken üstler sabitse ne kadar çok bölerseniz o kadar küçülürsünüz. Ne kadar az bölerseniz o kadar büyüksünüzdür. Demek ki n eksi 2 neymiş arkadaşlar? 5'ten küçükmüş. O zaman n nedir arkadaşlar? 7'den küçüktür. Peki bizim bu ifademiz aynı zamanda 5 bölü n eksi 2 ifademiz ne olmalıdır? 0'dan büyük olmalıdır. Bu şartımız da yerine gelmeli. O zaman n de nedir arkadaşlar? 2'den büyüktür. O zaman bu ikisini birleştirirseniz 2 ile 7 arasında değerler alacaktır. Peki bu şartı yerine getiren kaç tane n tam sayısı vardır? Burada kaç tane var? Fark eksi 1 diye düşünecek olursanız 5 eksi 1'den 4 tanedir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi sorumuzda bize burada bir üstel fonksiyon tanımı yapmış. Ve buna göre demiş ki 3 tane önerme verdim size demiş. F birebirdir, F örtendir, F artandır. Buna göre demiş hangileri daima doğrudur? Şimdi şöyle düşünelim. Önce bu fonksiyonların grafiğini çizmek çalıştığımızda üstel fonksiyonun grafiği eğer a 1'den büyükse a üzeri x'in grafiği bu şekildedir. Eğer a 0 ile 1 arasındaysa, yani şu şekilde, o zaman burada da ne olacaktır arkadaşlar? A 0 ile 1 arasında bu fonksiyon y eşittir a üzeri x olacak. Yani dediğimiz gibi üstel fonksiyon. Bakın üstel fonksiyonun iki farklı grafiği var. Birinde artan, birinde azalan. Peki bu neye bağlı? A'nın 1'den büyük olmasına, yani tabana bağlı. A 0 ile 1 arasındaysa da azalan.
O zaman mesela üçüncü öncül için daima doğrudur diyemem. Çünkü hani artan mıdır azalan mıdır? İki tane grafik modeli var karşımızda. O zaman üçüncü öncülümüz daima doğru değil. Örten midir? Nereyi tanımlamışsınız? Pozitif reel sayıları tanımlamışsınız. Evet, siz sıfırı göremezsiniz ama sıfırdan itibaren her şeyi görürsünüz. Bakın iki tarafta da aynı şekilde öyle. Siz sadece sıfırı göremezsiniz ama sıfırdan sonraki her şeyi ne yapabileceksiniz? Görebileceksiniz. O zaman siz nesinizdir? Örtensinizdir. İkinci öncülümüz doğru. Birebir midir? Bir fonksiyonun birebir olması için ne yapıyorduk? Y ekseni dikmeler çektiğimizde grafiği en fazla bir noktada kesmeliydi. Bakın gördüğünüz gibi fonksiyonlarımız ne oluyor? Soldaki gibi de olsa sağdaki gibi olsa birebir oluyor. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? 1, 2 yani Denizli'dir.